Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızın yeni serisini Yürek Sızımız Doğu Türkistan üzerine yapmaya karar verdik. Seri boyunca Doğu Türkistan direnişinin tarihi, önemli liderleri, önde gelen sanatçı ve kültürel kişilikler ile Çin yönetiminin Uygurlara yönelik baskı ve zulüm politikasını işleyeceğiz. İlk videomuzda Uygurların Dütar Kralı Abdurehim Heyit'i anlattık. Beğenmeniz dileğiyle. İyi seyirler. Abdurehim Heyit, Uygur besteci, şair ve halk ozanıdır. bin dokuz yüz altmış dört yılında Doğu Türkistan'ın Kaşgar ilinde dünyaya geldi. Kaşgar Artuş'ta Güzel Sanatlar Okulu'nda eğitim gördü. Urumçi'de faaliyet gösteren Doğu Türkistan Şarkı ve Dans Topluluğu'nun üyesidir. Çaldığı iki telli ve uzun saplı geleneksel Uygur çalgısına nispeten Dutar Kralı diye anıldı. Eserlerinde Uygur halk müziklerini ve kendi bestelerini yorumladı. Uygurların ünlü şairi Abdurehim Ötkür'ün Uçraşkanda adlı şiirine yaptığı besteyle adından söz ettirdi.
Seher körgen çiği közüm sultanını, dedim sultan mı sen? O dedi yok yok.
Uygurların Dutar Kralı bazı medya organlarında çıkan haberlere göre Nisan iki bin on yedide Çin polisi tarafından tutuklanarak rehabilitasyon merkezi denilen toplama kamplarına götürüldü. Yine iddialara göre tutuklama öncesindeki günlerde Çinli polisler tarafından evinde sorgulanmış, Uçraşkanda ve Atalar adlı eserleri yorumlamaktaki amacı sorulmuştur. Çin polisi Heyit'e karşı özellikle Atalar şarkısında geçen savaş şehitleri ibaresi üzerinden dinci terörü övgü ve destek suçlamaları yöneltmiştir. Çin yönetimi tarafından on bir Eylül sonrası dönemde Uygurlar üzerinde oluşturulan baskıya köktenci terörizmle mücadele söylemleriyle meşruiyet kazandırılmaya çalışılmaktadır. Heyit'in tutuklanması bu anlayışın son icraatlarındandır. Özellikle Uygur kimliğini konu alan ve milli bilinci diri tutmaya çalışan Uygur yazar ve sanatçılar bu baskılara fazlasıyla maruz kalmaktadır. iki bin on dokuz yılı Şubat ayında bazı haber kurumlarında ve sosyal medya kanallarında Heyit'in toplama kampında yaşamını yitirdiği iddiası yayıldı. Bu haber Uygurlara yönelik asimilasyon politikasını tekrar gündeme taşıdı. Vefat haberinin yayılmasının ardından sosyal medyada kamuoyu baskısı oluştu ve ülkemizdeki siyasi çevrelerden de Çin yönetimine karşı tepkiler yükseldi. Bunun üzerine Çinli yetkililer iddiaları yalanlayarak sanatçının güncel bir video kaydını yayınladı.
İsmim Abdurehim Heyit bu yıl ikki ming o'n to'qqizinchi yili ikkinchi oyning o'ninchi kuni qonun tarafidan meni gumonliq deb qaraganlik uchun bu yerda tekshirilish munosabati bilan turyapman. Hozir salomatligim yaxshi. Majburlash, zo'rlash bo'lmadi.
yirmi beş Temmuz iki bin on dokuz tarihinde Aydınlık Gazetesi Urumçi'ye giderek Abdurehim Heyit'e misafir oldu. Sanatçının evinde gerçekleşen görüşme Çinli yetkililer ve tercümanlar nezaretinde yapıldı. Kayıtlarda Heyit'in sağlık durumunun iyi olduğu görüldü. Sanatçı tutuklama iddialarına karşılık cezaevine girmediğini, yorumladığı bazı eserler sebebiyle iki hafta kadar gözaltına alınarak soruşturma geçirdiğini ve suçsuz olduğu anlaşılınca serbest kaldığını söyledi. Sohbetten sonra Dutar Kralı bazı Uygur ezgilerini yorumlamış ve ziyaretçilerine minyatür dutar hediye etmiştir. Ancak görüşmelerin Çinli yetkililer nezaretinde yapılması, Heyit'in kendini bir Çinli sanatçı olarak nitelemesi, Çin Başbakanı ile beraber çekildikleri bir fotoğraf karesinin altında oturması ve Başbakan yazdığı Çin'in Yönetimi adlı kitapla poz vermesi, Çin yönetiminin propaganda ihtimalini akıllara getirmektedir. Türkiye kamuoyunun dikkatini kısa bir süre için üzerine çeken olay, iki bin on dokuz Temmuz'unda gerçekleştirilen bu görüşmeden sonra unutulmuş, Abdurehim Heyit'le ilgili yeni bir gelişme ya da haber ortaya çıkmamıştır.
Dedim müşküran mı sen? Bu dedi yok yok. Dedim istek nedur? Dedi gülümdür. Dedim çalışmak var dedi yolumdur. Dedim ötkür nimen? Dedi kulumdur. Dedim satar mısın? O dedi yok yok.
İzlediğiniz videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.